Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili sınıf öğretmenlerim, şimdi üçüncü videomuzda Hayat Bilgisi Dersi Öğretim Programı'nın iki bin on sekiz yılında yayımlanan Hayat Bilgisi Dersi Öğretim Programı'nın şemasını çıkartacağız. Bu şema içerisinde programımızda ele aldığımız kavram ve düzeneyi çok rahat biçimde görme şansına sahip olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi iki bin on sekiz yılında yayımlanan Hayat Bilgisi Dersi Öğretim Programı'na baktığımızda gençler, program bir kere öncelikle bizim genel amaçlarımız üzerine şekillendirilir. Genel amaçlarımız üzerine şekillendirilir. Genel amaçlar dediğimiz andan itibaren mesela bir kişinin kişisel bakım ve kişisel gelişimini kazanabilmesi, aile, toplum, değerler sistemini edinebilmesi, yaşadığı yeri tanıyabilmesi, çevreye karşı duyarlı olabilmesi, kaynakları verimli kullanabilmesi. Bunların hepsi bizim hayat bilgisi dersi öğretim programında ele aldığımız genel amaçlarımız diye geçiyor. Şimdi biz bu genel amaçları ortaya çıkartabilmek için neden faydalanıyoruz? Bizim programımızda temel yaşam becerileri diye bir şey var. Temel yaşam becerilerine gençler bizim için programda tanımlı olan ortak beceriler demektir. Ortak beceriler. Şimdi ortak beceriler dediğimde mesela aklınıza yaratıcı düşünme, yaratıcı düşünme, mesela eleştirel düşünme, mesela girişimcilik ve inisiyatif alma, mesela bilgi iletişim teknolojilerini etkin biçimde kullanabilme, Türkçeyi, Türkçeyi etkili ve doğru kullanma gibi beceriler geliyor. Size bir soruda temel yaşam becerisi dediğinde aklınıza ortak beceri gelsin. Ortak beceri dediğimiz şey tüm derslerde, yani sadece hayat bilgisine özgü değil, tüm derslerde öğrenciye kazandırılması istenen, beklenen davranışlar olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanabilir diyeceğiz. Kavramlar dediğimiz şey hayat bilgisi dersi içerisinde öğrencilere öğretmeyi planladığımız içerik, yani muhteva kavramı aklımıza gelecek. İçerik, muhteva. Örneğin programın içerisinde yer alabilecek, bizim değerler sistemimiz içinde yer alabilecek ya da ders içeriğimizde yer alabilecek gençler tarihle ilgili, coğrafya ile ilgili, sosyal psikoloji ile ilgili temel kavramlar dediğimizde ne geliyor? Kavramlar konusu geliyor. Peki değerler. Değerler dediğimiz şey, değerin tanımını artık biliyoruz. Bizim programımızda özellikle kök değerlerimiz, bizim programımızda milli değerlerimiz var mı? Var. Kök değerlerimizi, milli değerlerimizi program içerisinde ünitelerle ilişkilendirerek genel bağlamda örtük bir biçimde öğrencilerimize kazandırmaya amaçlıyorsak bunun adı ne olarak geçiyor? Değerler. Şimdi bak, Genel amaçlar, değerler, temel yaşam becerileri, içerik. Biz bunu çocuklarımıza neyle kazandırıyoruz? Üniteyle kazandırıyoruz. Dikkat et. Ne demiştik? Hayat bilgisi dersinde öğrenme alanı yok. Ne var? Ünite var. Ünite bir, iki, üçüncü sınıflar düzeyinde bir ve ikide haftada dört saat, üçüncü sınıflarda ise haftada üç saat bağlamında devam eden yapı olarak tanımlanacak. Ünite dediğimizde hayat bilgisi dersinde mesela okulumuzda hayat, mesela evimizde hayat, mesela sağlıklı hayat, güvenli hayat, ülkemizde hayat, doğada hayat gibi üniteler var. Biz bu altı üniteyi üç sınıf düzeyinde ne yapıyoruz gençler? Ünite kapsamında ele alıyoruz ve bu altı ünite içinde yer alan bilişsel, duyuşsal ve psikomotor özellikleri öğrencilerimize kazandırmaya çalışıyoruz diyeceğiz. İşte bunun için hayat bilgisi dersinin iki bin on sekiz yılı şeması dediğimizde gençler aklınıza bu şemalar, bu öğeler gelecek. Hangisi vardır yoktur, ilişkilidir dediği zaman ise bu içerikle ilgili sorular karşınıza getirilebilir. Dolayısıyla unutmayın, önemli, aklınızda bulunsun, seviliyorsunuz. Hadi bakalım çalışmaya devam gençler.